Buranın frekansına ne yazarsın? E buranın frekansına sıfır yazarsın. Titreşim yok ki. Salınım yok. Başladığı noktaya geri gelme yok. O zaman ben buradaki bobinin indüktif reaktansını yani direnç etkisini yazmak istesem omega çarpı L yazarım. Açısal frekansı iki pi frekans olarak açarım. Çarpı L. E buraya sıfır yazarsan buraya da sıfır yazmış olursun. Etkisiz eleman olur. Ama sen bu bobini alternatif akım devresine bağlarsın. Akım bir bu tarafa dolaşıyor, bir bu tarafa dolaşıyor dersen, titreşim var dersen. Bu bizim çekirdeğimiz. bir S iki tam olarak budur. Bu orbitalde iki tane elektron yüksek olasılıkla barınmaktadır. iki S ikiye geçiş yaptığımda daha büyük bir küre, iki tane elektron da buraya yerleştirdik. iki P'lere geçiş yapıyoruz. iki P
Metan. Hocam bir hidrojen çıkarsan bu C H üç olur. Adı ne olur? Metil şeklinde karşımıza gelir. Karbon sayısını ikiye çıkarsan burası ne oldu? C iki H altıya geldi değil mi? Adı neydi? Hocam bu sefer adı etan şeklinde karşımıza geldi. Yani bu adam ne alkol olacak değil. Diyor ki X iki kez, Y bir kez yükseltgenmekte, Z ise yükseltgenmemekte. Ana hocam X iki kez yükseltgeniyorsa primer alkol olmalı. O H'ın bağlı olduğu karbon atomu bir